Muğla Büyükşehir Belediyesi, yatağa bağımlı yaşlı ve engelli bireylerin sağlık yolculuğunda yanında olmaya devam ediyor. Birçok kişi için yalnızca bir nakil değil, yaşamla bağ kurmanın aracı haline gelen hasta ve engelli nakil hizmeti bugüne kadar 21.489 vatandaşa ulaşarak tam 105.243 kez yol aldı. 13 ilçede, 574 mahallede, kimi zaman dağ köylerinden şehir merkezlerine kadar uzanan bu yolculuklarda özel tasarlanmış ambulanslar ve alanında uzman personel görev aldı. Her biri ayrı bir hayat hikayesine dokunan bu hizmet sayesinde acil olmayan ama düzenli sağlık kontrolü gereken binlerce kişi tedaviye erişebildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi 21 araç ve 38 kişilik profesyonel ekibiyle insan hayatına değer katmaya devam ediyor. Hasta nakilde 74.548, engelli nakilde ise 30.695 taşıma yapıldı. Her rakam ulaşılan bir canı temsil ediyor.